YükseltSESini Podcast'ten herkese merhaba. Ben Duygu İslamoğlu. Her cuma olduğu gibi bugün de haftanın kadın gündemini sunmak üzere buradayım. SES Eşitlik Adalet Kadın Platformu ekibiyle hazırladığımız gündem yine üzerinde en çok konuştuğumuz, kafamıza takılan gündem haberlerinden oluşuyor. Bu haftaki öncelikli konumuz kreş meselesi. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin önündeki en büyük engellerden biri olan kreş sorunu sadece devletin ücretsiz kreşlerinin yetersiz olmasından ibaret değil ne yazık ki. Özel kreşlerin ücretleri de en büyük özel üniversitelerin yıllık ücretleriyle yarışır hale gelmiş durumda. Bu konunun bizim için neden önemli olduğuna ve nasıl çözümler üretilebileceğine dair biraz konuşacağız bugün. Diğer bir gündemimiz yerel seçimler yaklaşırken kadın muhtarlar konusu oldu. Yerel yönetimlerde görev alan kadınların sayısının artırılması için yapılan çalışmalardan da biraz bahsedeceğiz. SES Eşitlik ve Dayanışma Derneği'nin gerçekleştirdiği Haber Var Ses Ver projesinde bu hafta deprem bölgesindeki kadın gazetecilerin platformumuz için ürettiği haberlere de yer vereceğiz. Hatay'daki Meryem Ana Yortusu'ndan haberler veren Burcu Özkaya'nın haberinden söz edeceğim. Deprem bölgesinden ayrıca bir de UNFPA'in bu ay yayınladığı araştırma raporu haberimiz var. Rapora göre bölgede kadınlar ve kız çocukları, özellikle de doğum yapması beklenen 14.400 hamile kadın zor durumda. YükseltSESini Podcast'tesiniz. Haftanın kadın gündemini özetlemeye başlıyoruz. Kreş deyince aklınıza yalnızca kendi çocukluğunuzdaki kreş anılarınız geliyorsa yalnız değilsiniz. Menekşe Tokyay'da Gazete Duvar'da yayınlanan yazısına kreş döneminden kalan hayal meyal anılarla başlıyor ve aslında o dönemde zor gözükebilse de bir çocuğun gelişimi ve annenin de hayata katılımı için kreşlerin öneminden dem vuruyor. Kreşler yalnızca çocukların gelişimi ve sosyal hayata katılımı için değil, kadınların çalışma hayatına ya da belki de sadece sosyal hayata dönebilmesini destekleyen önemli bir araç. Çocuk bakımının kadınların sorumluluğunda olduğunu savunan patriarkal anlayışın aksine toplumsal cinsiyet eşitliği yaklaşımı anne ve babalara çocuk bakımı konusunda devletin destek sunduğu bir modeli öngörüyor. Bu hafta eşitlikadaletkadın.org platformumuzda da paylaştığımız Menekşe Tokyay'ın yazısında Türkiye'nin de tarafı olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin 28. maddesine göre 18 yaş altındaki her çocuğun kaliteli eğitim alma hakkına sahip olduğu da hatırlatılıyor. Yani sadece annelerin haklarına sahip çıkmak için değil, çocukların eğitim hakkını savunmak için de devlet destekli kreşleri ve aslında ülkede herkes için erişilebilir kreşler olmasını önemsiyoruz.
Kreş meselesi yalnızca bir çocuk bakım sorunu değil, aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitliği, ekonomik büyüme ve sürdürülebilir kalkınma meselesi de. Bu konu üzerinde daha fazla düşünmemiz ve pratik çözümler üretmemiz şart. Ülkemizdeki kreş sorununun temelinde yeterli yatırımın ve düzenlemenin olmaması kadar düzenlemelerin toplumsal cinsiyet eşitliği bakış açısıyla ele alınmıyor olması da yatıyor. Bu durum kadınların iş gücünden geri dönmeyecek şekilde ayrılmasına sebep olabilir. Ayrıca çocuklarımızın kaliteli eğitim hakkından mahrum bırakılmaları da söz konusu.
140 bin diyene hiç bulaşmadık da işte 110 bine falan bağladık. <laughs> Bunun bu senelik masrafı. Yani ister beğenin ister beğenmeyin, mecbur kalıyorsunuz.
Bir mecburiyet mi artık?
Mecburiyet tabii, çünkü çalışma yaşamındasınız, büyüklerimiz hasta.
Fox'un yayınladığı haberde çocuğunu kreşe kayıt ettiren bir anne bunları söylemişti ve bu yüksek meblağları ödemek için kredi çekmek zorunda kaldıklarını açıklamıştı.
İki bankadan çekmek zorunda kaldık. Bir 70 bin, bir 40 bin şeklinde 110 bini tamamlamak için.
Eğitim danışmanı Nur Erdem Özeren de aynı haberde konuyu şöyle yorumladı.
Bu işin sorumlusu özel okullar değil. Bu işin sorumlusu devlet. Bu işin sorumlusu hükümet kararları. Çünkü bir özel okulun giderleri elektrik, kira, öğretmen hepsini devlet belirliyor. Hiçbirinin artışını özel okul kendi belirlemiyor. Ücret artışını da özel okulun devlet belirliyor. Çünkü aslına bakarsanız bütün aileleri şu bekliyor. Bir tek kreşlerde değil özel okullarda da. Önümüzdeki yıl içerisinde biz birçok okulun ya battığını ya el değiştirdiğini göreceğiz. Kreşler ve anaokullarında özel okullardan farklı olarak eğer milli eğitime de bağlı değillerse yıllık ücret belirlemek zorunda değiller. Onlar aylık belirleyebiliyor ücretlerini. Bahsedilen ücretler Ocak ayından sonra değişecek mi, ikinci dönemde değişmeyecek mi? Bunu sorgulamalarında fayda var.
Komşumuz Bulgaristan'dan da şöyle bir haber var. Devlet yetersiz kreş nedeniyle çocuklarını anaokuluna veya kreşe yollayamayan ailelere aylık 413 leva tazminat ödüyor. Bu meblağ Bulgaristan'da asgari ücretin yaklaşık 3'te 2'sine denk geliyor. Bulgaristan Telegraf gazetesinin haberine göre bu tazminat çocuklar için özel kreşe gitme veya bir çocuk bakıcısı tutma gibi masrafları karşılama amacıyla kullanılabilecek. Bulgaristan'ın ailelere yönelik bir sosyal destek adımı olarak göze çarpan bu haber, belki ülkemizde de benzer bir yaklaşımın gerekliliğine dair bir fikir sunabilir. Emek Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Gaziantep Milletvekili Sevda Karaca da geçtiğimiz hafta kreş meselesine değinmişti. Kamu emekçilerinin 7. Toplu İş Sözleşmesi görüşmeleri devam ederken Sevda Karaca da çalışan kadın emekçilerin hakları ile ilgili bir soru önergesi sundu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın cevaplaması talebiyle iletilen soru Önergesinde kamu işyerlerinde cinsiyetçi, ayrımcı, baskıcı uygulamaların son bulması dahilinde ücretsiz yemekhane ve 24 saat hizmet veren kreşlerin varlığı da konu edildi. Sevda Karaca'nın sunduğu önergede esnek çalışma ve performans değerlendirme gibi uygulamaların son bulması, İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması, ücretsiz ebeveyn izni, eğitim ve sağlık yardımı, mobbing masası kurulması, 8 Mart'ın resmi tatil ilan edilmesi, HPV aşısının ücretsiz yapılması, eşit işe eşit ücret gibi hususlarda yer alıyor. Küresel Eşitlik ve Kapsayıcılık Ağı 2024 yerel seçimlerinde kadın muhtar adaylarının sayısını artırmayı hedefliyor. Türkiye'deki kadın muhtar oranı şu anda yalnızca %3. Bu amaçla Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı çerçevesinde Bir Kapıda Sen Aç kampanyası başlatıldı ve İsveç Başkonsolosluğundan destek alan bir diğer projeyle Türkiye genelinde 7 bölgede eğitimler düzenlenecek. Küresel Eşitlik ve Kapsayıcılık Ağı Başkanı Ayşe Kaşıkırık, kadınların aday olmaları ve seçmenlerin de kadın muhtar adaylarına oy vermesi çağrısında bulundu. İlk hedef kadın muhtar oranını %30'lara çıkarmak. Şanlıurfa gibi kadın muhtar hiç olmayan yerlerin de bu harekete katılması bekleniyor. Ayşe Kaşıkırık, birlikte yol alalım, birbirimize destek olalım diyerek projeyi özetledi. Haberin detaylarına eşitlikadaletkadın.org web sitemizde ulaşabilirsiniz. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun Ağustos raporu, bölgede yaşayan 130 bini hamile olmak üzere tahmini 2,4 milyon genç kadının karşılaştığı zorluklara odaklanıyor. Rapora göre deprem bölgesinde bir ay içinde doğması beklenen bebek sayısı 14.400. Rapor, afet sonrasındaki zorlu koşullarda kadınların ve kız çocuklarının daha olumsuz etkilendiğini vurguluyor. Kadınların üreme sağlığına erişim, hijyen ve öz bakım malzemelerine erişimde güçlükler yaşarken gebeliklerinde devam ettiği belirtiliyor. Deprem bölgesinde şu anda 130 bin hamile kadının acilen üreme sağlığı hizmetlerine erişmesi gerekiyor. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu raporu bölgedeki hastanelerde ücretsiz ulaşım hizmeti olmasına rağmen kalabalık ve uzak bölgelerdeki aksaklıklar nedeniyle kadın hastalıkları ve doğum uzmanlarının tüm afetzedeler için yeterli olmadığına dikkat çekiyor. Raporda aynı zamanda adet hijyeni hizmetlerinin yetersizliğine de yer verilmiş, kadınların ve kız çocuklarının bu ihtiyaçlarını karşılamakta zorlandığı, su ve hijyen hizmetlerinin yetersiz kaldığı özellikle vurgulanıyor. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun araştırması sadece kadınların karşılaştığı sağlık sorunlarından değil, şiddet sorunlarından da söz ediyor ve depremden sonra ev içi şiddetin artış gösterdiğini ortaya koyuyor. Ekonomik sorunlar, işsizlik ve kötüleşen yaşam koşulları gibi faktörlerin kadınlara ve çocuklara yönelik şiddeti tetiklediği özellikle belirtilmiş raporda. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu yerel ortaklarla birlikte bölgede özellikle kadınlara, kız çocuklarına ve kırılgan gruplara destek hizmetlerini sürdürüyor.
Cinsel sağlık ve üreme sağlığı hizmetleri, toplumsal cinsiyete dayalı şiddete maruz kalan kadınlara verilen destek ve temel hijyen malzemeleriyle anne bebek kitlerinin ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması UNFPA'in deprem bölgesindeki çalışmalarından bazıları. Ancak yine de raporun sonuçlarına bakarak bölgedeki kadınların sorunlarına acilen ve organize bir şekilde odaklanılması gerektiğini görebiliyoruz. Hatay'ın Samandağ ilçesindeki Türkiye'deki tek ve yaşayan son Ermeni köyü olan Vakıflı'da her yıl kutlanan Meryem Ana'nın göğe alınışı yortusu bu yıl biraz daha buruk kutlandı. Depremde hayatını kaybedenler için dualar edilen, ilahiler okunan yortuya katılım geçmiş yıllara göre daha azdı. Ermeni Apostolik Kilisesi'nin 5 büyük bayramından biri olan Meryem Ana'nın göğe alınışı yortusu her yıl üzüm hasadı zamanı 15 Ağustos'a en yakın pazar günü kutlanıyor. Depremden önce Türkiye'nin her tarafından, hatta Avrupa'dan katılımın olduğu yortuya konaklayacak yer sıkıntısı nedeniyle gelemeyenler oldu bu yıl. Her şeye rağmen bu yıl da buğday ve etle yapılan bayram yemeği hrisi kazanları kaynadı, üzümler yenildi. SES Eşitlik ve Dayanışma Derneği tarafından hayata geçirilen Haber Var Ses Ver Kadın Gazetecilerle Dayanışma Projesi kapsamında hazırlanan bu habere ve gazeteci Burcu Özkaya'nın fotoğraflarına platformumuzda ulaşabilirsiniz. Deprem bölgesinde yazılı ve görsel içerik üreten kadın gazetecileri desteklemek için tasarlanan Haber Var Ses Ver projesiyle deprem bölgesindeki 4 ilden 4 kadın gazeteciye hibe ve birebir editörlük, mentorluk desteği verilmeye devam ediliyor. Kasım sonuna kadar devam edecek projede gazeteciliği meslek edinmiş ve kendisini mesleki olarak geliştirmek isteyen, gazetecilik meslek ilkelerine saygılı, toplumsal duyarlılık ve sorumluluk taşıyan 4 gazeteci platformumuzda yayınlanmak üzere araştırmaya dayalı yazılı dosya haberler veya video haberler üretecek. YükseltSESini Podcast'tan haftanın kadın gündemine dair aktaracaklarımız bu haftalık bu kadar. Haftaya Cuma yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.